Veya hakikaten efendim kendi işleri için kullanacak tarlasında, çay, çayırında, bayırında falan bunlar caiz. Bir de çok makbul bir şey. At kişnediği zaman cinler kaçar. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hane-i Saadet'in yakınında at e, bağlayan bir e, sahabeden bir zat vardı. O atın e, geceleri falan kişnerdi at. Nasıl horozla ötüyor ya seherlerde. Melek gördüğü zaman ötüyor ya işte at da kişne, kişnediği zaman da e, bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teheccüde e, at hiç kişnemedi. Dedi ki e, bu at niye kişnemedi? Dediler ki ya Resulallah atı götürmüş, e, uzağa götürmüş veyahut da satmış veya neyse işte. At burada değil artık falan. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem e, cinler, şeytanlar atın kişnemesinden kaçıyorlar. Onun için yani onun bulunması yakınımda iyiydi. E, bu niyetlerle tabii at beslenir, bakılır. İmkanı olanlar için çok faziletler var. El hay.